Ege'de sürekli deprem oluyor. Hatta biz konuşurken bile 4.3 yine deprem olmuştur. 5.1, 4.3. Sürekli oluyor e, hocam. Bu önemli. Sandalye adasında bir yanada daha patlaması olursa ne dedik? o kül bulutları, küfük de zehir yağmurları, deniz yağmurları, deniz yok olması. Sivri'de, Fethiye'de bir denizde işte sağlıkta birçok yerde sular çekiliyor. Bu, bu yanardağın patlaması ve sonrası oluşabilecek olan o kül bulutunun... Hmm. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Ee, videomuzun ikinci bölümünde Doğan Akdeniz Hocam'la depremleri konuşacağız. Çağımızın gerçeği depremi konuşacağız. Bu aralar çok gündemde biliyorsunuz Ege, Beşik gibi sallanıyor. Sürekli uyarılar var, yeni bir takım uygulamalar var, önlemler var. AFAD tarafından alınan bütün bu hususları depreme ne kadar hazırlıklı e, Akademisyen yazar Doğan Akdeniz Hocam'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hocam çağımızın gerçeği deprem. Deprem evet. Bunu yani, herkes biliyor yani. ama bu konuda ne yapıyoruz? Ne mesela? yapıyoruz? Neler yapıyoruz? İstersen buradan başlayalım Şunu hocam. Yapıyoruz. Şöyle başlayalım hocam. Çok özür dilerim. Santorini'den başlayalım. Ege'de sürekli depremler oluyor. Hatta biz konuşurken bile 4.3 yine deprem olmuştu. 5.1, 4.3. Sürekli oluyor hocam. E, AFAD uyarı siren sistemleri kurdu. E, deniz çekilmeleri oluyor. Ne diyorsun hocam? İçinde AFAD Ege bölgesindeki vatandaşlar için özellikle bu duruma ilişkin işte evet siren sistemi otomatik SMS gönderme, bilgilendirme falan güzel bir takım uygulamalar var ama çok kısa vadede anlamayacak olan önlemler. Tabii ki halkı bir dişlendirmek lazım infial olmadan ama endişe etmeliyiz. Deprem olana kadar ne yapıyoruz depremle ilgili? Deprem olana kadar bekliyoruz. Bir felaket gelirse başımıza ah ne oldu? Şöyle olsaydı, böyle olsaydı diyoruz. Genelde böyle oldu çok net bir şeydi. Konuşmak gerek zaman gibi. Santori adasındaki hareketlilik sonrasında Yunan hükümeti ne yaptı? Bu hal konusu işte o adanın boşaltılması, okulların tadil edilmesi, insanların bu anlamda diğer ikamet edebilecekleri ortamlar sunmak, bir güvenli önemli. bölgeye almak. çok önemli hamleler yaptılar. Yani oradaki hareketlilik, oradaki bundan sonrası muhtemel senaryolar dahilinde gereğini yaptılar. Bu anlamda hemen Hı. aksiyon almaları çok bence takdir edilmesi bir durumdu. Hani Yunanistan'la ilgili biz pek olumlu bir şey konuşmayız. Ama burada evet, Ama burada kendi oldu. halkını daha güvenli ortam sağlayabilmek adına devletin imkanlarını hükümet anlık reaksiyon göstererek kullanmaya başladılar. Şimdi bu önemli. Santorini adasında bir yana daha patlaması olursa nedir? Ki? O kül bulutları, kükürt dioksit, zehir yağmuru, asit yağmurları, deniz canlılarının yok olması, insanların sonra insanların müskürt, özellikle... Çok çok kükürt dioksit çok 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 tabii, çok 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 yani, çok etkiliyor yani. Avrupa'nın üretimi etkiliyor, deniz canlılarının yaşamlarını etkiliyor şey asit yağı düşünsene hatta hasta belli bir yaş üstünde belli hastalığı olan insanların da bu astım hastaları zehirli gazı evet. soldukları zaman hayatlarını yaşamını yitirmeleriyle de sonuçlanan çok tehlikeli bak bu yanardağın patlaması ve sonrası oluşabilecek olan o kül bulutunun oluşturacağı sırf bu doğal afeti de haklı bir yüzü. Evet. Bundan bahsediyor. Bunun bir de tişinom etkisi var. Ege kadar. Evet. biz mesela Ege. Değil mi? Bir saatte ulaşabiliyor. Bir saatte ulaşabiliyor. Bunu ekran uzmanları söylüyor. Evet. E şimdi bu da çok büyük bir tehlike. Önemli bölümlerimiz sular altında kalması anlamına geliyor ki Ege'de çok önemli yerleşim birimlerimiz var. E bu da birçok vatandaşımızın evsiz, barsız kalması ve hatta birçoğunun ne yazık ki bu yaşamını yitirmesiyle sonuçlanacak çok vahim bir hadiseye dönüşebilir. E, ve sarsıntı şiddetli, 7-7,5 dolaylarında bir şiddetli bir deprem olma olasılığı tetikleyebileceği söyleniyor. E şimdi bunu da baktığımız zaman e, özellikle büyük kentlerde İstanbul, İzmir gibi e, tabut evlerde yaşıyoruz biliyoruz yedi yedi buçuk şiddetindeki bir deprem maalesef yüz binlerce hatta daha fazlası insanımızı kaybına. İstanbul'da da oluyor. sular çekildi hocam Silivri'de. Silivri'de, Fethiye'de ve işte, bir de birçok yerde Bodrum'da. sular çekiliyor. Bu e, deprem hadisesinin sadece Cedid'den kaynaklı değil, Marmara üzerinde de, de çevresinde de bir gelişme, tetikleyici bir gelişme olabileceği ne akla getiriyor uzmanlar da bu konuda bir takım şeyler söyledi. Bunun karşılığında ne oluyor? 2025 belediye bütçesinden kentsel dönüşme 0.83 ayrılıyor. Kültür sanat etkinliklerine neredeyse bu, iki katı. Evet konser etkinliklerine iki katı ayrılıyor. Masa ihtiyaçlar prensibinde insanın kendini gerçekleştirme adım adım o aşamalarda önce barınma, yeme, içme, hayatta kalma değil mi? Sonra işte, işte eğitim falan eğlence diye gidiyor kendini o hiyerarşik yapıda. E şimdi sen belediye olarak yani depremin merkez noktasında olan milyonlarca insanın 30-20 milyon küsur insanın yaşadığı ve tabut evlerde birçoğunun yaşadığı İstanbul gibi bir büyük bir şehirde kentsel dönüşümü bütçenin %0.83'ünü harcıyorsan, yani ayırıyorsan bu çok büyük bir e, trajedilik yaratır. çok büyük bir trajedidir. Bunun altından da kimse kalkamaz. Devletin tüm organlarının burada gereken hassasiyeti göstermesi gerekiyor. Evet, merkezi hükümet de evet, Bu anlamda Merkez yönetimde de, yerel şey yönetimlerde de maalesef geliştirmesi gereken çok taraf var daha fazla bütçe ayrılabilir. Bu hmm. anlamda kanunlar çıkabilir. E, depremle ilgili çok kısa, bir hız tabi, kısa, orta ve uzun vadede yapılması gerekenler çok net bir şekilde belirlenmeli. Hatta kitapçıklar basılmalı, halk bilinçlendirmeli, kamuoyu spotları her gün televizyonlarda dönmeli. Depremle ilişkin neler yapılıyor, bundan sonra neler yapılacak, deprem anında insanlar neler yapmalı gibi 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 sürekli bir yönelik süreçler her zaman hayatımızın bir parçası olmalı olmak zorunda. Ama baktığın zaman bir komedi var. Yani kentsel dönüşüme ayrılan bütçeye baktığınız zaman zaten çok yani maddi külfet getiren önemli bir gider kalemidir kentsel dönüşüm. Evet. Yani bir bina evet. yıkılması, e, o yıkımın e, bertaraf edilmesi, yerine, yeni inşaat edilmesi başta başına önemli maddi zenginlik gerektiriyor. Hal böyleyken ve deprem bölgesinde olmamıza rağmen, tabut evlerde yaşıyor olmamıza rağmen ayrılan bütçeler falan hakikaten deprem olursa, sen hayatta kalma şansın yok diyor. 39 mesela. ilçe bu konuda hocam yani özellikle Fatih işte belli ilçeler var böyle çok sıkıntıda. Çok eski binalar var. Tabii tabii. Sahil şeride komple. Avcılar, Zeytinburnu yani, yani şey sahil hattı zaten. E, Evlere evet. gidelim bakalım Zeytinburnu mesela. Başlı başlı. Evet. İnanılır gibi değil yani. Yani Allah korusun çok sıkıntılı hükümet nezdinde, merkez yönetim nezdinde de, yerel yönetimler, belediyeler nezdinde, büyükşehir belediyeler, İstanbul özellikle bu konuda çok yani çabuk bir şekilde, çok çabuk bir şekilde gereken adımlar atılmalı. Özellikle bu kentsel dönüşüme çok hızlı bir şekilde ağırlık verilmeli. İnsanlar nasıl bir evde oturduğunu vatandaşlarımız biliyor ama ne yapıyor? Sokakta mı kalacağız diyor. Bakıyorsun insanlarımız kentsel dönüşüme giriyor, yıkılıyor evi. Kendine ne kadar kira desteği veriyorlar? 6-7 bin lira mı? Ne veriyorlardı? Yani Böyle, o civarlara. 6-7 bin lira ev var mı ya? Varsa biri bana söylesin. İnsanlarımız nerede oturacak? Hadi kentsel dönüşüne yıkıldı, yıkıldı evi. Devlet oraya yer gösterecek, nereye nerede yaşayacak bu insanlar ya da o kira desteğiyle nasıl kiralık ev bulacaklar kendilerine kafalarını bir yere sokmaya çalışıyorlar, barınmaya çalışıyorlar. Çok zor yani insanlar da diyor ki tabut evde oturuyoruz da buradan çıkarsak sokakta mı kalalım? O da öldürür, bu da öldürür deprem anı. deprem anında tabut evi öldürür. Ve öteki türlü buradan çıksak yıkılsa evimiz, yeni bir kentsel dönüşle ev yapılana kadar, bize ev verilene kadar da kaç sene geçecek? Dışarıda sokakta öleceğiz diyor insanlar. Ya, bu insanlarımız ne yapacak ki hakikaten ben anlayamıyorum yani. Buna bir çözüm bulması lazım ee, bu işin. Çünkü insanlarımız artık hakikaten bir şeyler olup kaybettikten sonra ahlanarak, vahlanarak bu işler olmadığını gördük. En son işte otel yangınında gördük. Bir sürü insan evet, hocam, boş boşuna yaşamadan iyi terbiyesi günah Ondan sonra bütün otellerin kapıları değişiyor. Yok yangın kapıları Her takılıyor. Yere yangın i̇çeriden atılıyor. Yok yangın tüpleri falan. Ya, bu ne ya? Yani? yani bugüne kadar yani bir olay mı olması insan, lazım? Şey i̇nsan olması. yaşamı şu an mı anlamlı hale geldi. İnsan yaşamı bizim değil, vatandaşların, insan yaşamlarının önemli olduğu şu an itibaren mi acaba farkına varmaya başladık? Ne kadar aslında suçlu olduğumuzun her kimse yetkililer, indiler, çok net bir ispatıdır bu biliyor musun? Aslına bakarsak bugüne kadar genel anlamda insan hayatını yangından korumak adına mesela hiçbir şey yapılmamış. Bak şimdi yangın tüpleri var. Şimdi yangın kapıları var içeriden açılan otoyolları. Şimdi bir şeyler var. Demek ki güne kadar Allah'a emanet yaşıyormuşuz. Gördük sadece. Ama kötü ki... bir şey değil mi hocam? Başımıza gelmeden e, Çok kötü bir şey. Yani... Ya kimse görevini yapmıyor demek ki. Bu kadar basit. Yani i̇nsan hayatına önem vermiyor. Görevini yapmıyor. Kukla olsun diye gelmiş orada masa başında oturuyor. Omur omur omurdanıyor başka bir şey yok. Aksıyor, uksuruyor, gidiyor sonra evine yatıyor yani. Ego. Başka bir şey yok. E deprem e çok daha büyük bir tehl tehlike. İki milyon üzerinde insan yaşamı yitireceğini söylüyor uzmanlar. E deprem anı, deprem sonrası. E de oradaki, işte oradaki kalan insanların ayakta nasıl bir idame ettirecekler? Ulaşım, yeme, su sorunu, salgın hastalık, hırsızlık, gasp, garp, insanlar kendi yanı başında orada definlerin yanında beklerken olabilecek bir sürü şey. Yani bak bursun o yüzden kentsel dönüşüm çok önemli, bir bilinçli olmak çok önemli. Gerekirse endişe edeceğiz, e, gerekirse korkacağız, yapacak bir şey yok. Yani geç olmadan bunu geç üzerine lazım. Aynı, Zaten uzmanlar da uyur, Naci Görür Hoca da çok bu konuya temas ediyor hocam. Bu kentsel dönüşüm hususunu. Çok plan verdik diyor, e, planımızı sunduk diyor ama hiç geri dönüş alamadık diyor. Aslında mücadele eden insanlar var. E, bu insanların, bu liyakatlı insanların e, sesine kulak verilmeli. Aynen. Yani evet. ve gereğini yapılması gerekiyor. Kesinlikle. Evet. E, çok teşekkür ederiz hocam. E, ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenler bizden bu haftalık bu kadar. E, özellikle <laughs> deprem tehlikesine dikkat çekmek istedik. E, Doğan hocam da çok güzel yapılması gerekenleri e, tane tane anlattı. İnşallah yetkililer e, geç olmadan bu işlere başlar diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.